Herkese merhaba, Congar Hukuk Limited şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün biraz farklı ama çok önemli bir konuya dalıyoruz. Denizcilik dünyasının korkulu rüyası, gemi tutuklama. Nedir bu gemi tutuklama? Çok basit anlatalım. Düşünün, birisinden alacağınız var ama kişi borcunu ödemiyor. Mahkemeye gidip arabasına el konulmasını istiyorsunuz. Mahkeme, araba borç ödenene kadar burada kalacak. Gemi tutuklama da aynı mantık. Alacaklı mahkeme kararıyla gemiyi seyrüseferden men ettirir. Yani limanda zorla alıkoyma, geminin hareketi engellenir. Alacaklıya borcunu tahsil etme kozunu verir. Peki neden tutuklanır? Ödenmemiş faturalar, yakıt parası ödenmemiş, liman hizmetleri veya acente masrafları ödenmemiş, mürettebat maaşları aylardır ödenmemiş. Bir çarpışma, diğer gemiyle hasar olmuş olabilir, taşıdığınız yüke zarar gelmiş olabilir. Yani deniz ticaretiyle ilgili hemen her borç tutuklama sebebi olabilir. Gemi sahibi için ne kadar büyük bir baş ağrısı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Gemi limanda beklediği her gün para kaybeder. Liman masrafları işlemeye devam eder. Büyük risk. Denizcilik sektöründe olan herkes P and I sigortasını bilir. Yani koruma ve tazmin sigortası. Bu sigorta, gemi sahiplerinin üçüncü şahıslara verebileceği birçok zarara karşı bir kalkan görevi görür. Örneğin, bir çevre kirliliğine sebep olursanız, başka bir gemiye çarparsanız ya da mürettebattan biri yaralanırsa, P and I kulübü devreye girer ve genellikle teminat mektubu düzenleyerek geminin hızla serbest kalmasını sağlar. Ancak hayat her zaman bu kadar kolay değil. Bazen P and I sigortası bu tür bir olayı kapsamaz. Bir gemi sahibinin masasında duran, üzerinde kapsam dışı damgası bulunan bir sigorta poliçesi. İşte o zaman gemi sahibi için asıl kabus başlar. Örneğin, gemi alım satımından kaynaklanan bir ticari anlaşmazlık ya da geminin navlun borçları, yani taşıma ücretiyle ilgili anlaşmazlıklar. Gemi ipoteğinden kaynaklanan bir borç nedeniyle bankanın gemiyi tutuklatması da sigorta kapsamında olmayabilir. En önemlisi, eğer gemi sahibi olarak bilerek ve kasten bir kuralı ihlal ettiyseniz, kulüp üzgünüz, bu bizi ilgilendirmez diyebilir. P and I kulübünün sizin için sağlayacağı o güçlü finansal güvence artık yoktur. Bu ne demek? Mahkemenin talep ettiği teminatı kendi cebinizden, kendi kaynaklarınızla bulmak zorundasınız demek. Bu miktar, alacaklının iddiasına bağlı olarak yüz binlerce hatta milyonlarca dolar olabilir. Çoğu gemi sahibi için bu, bir anda çıkarıp masaya koyulabilecek bir para değildir. Peki, sigorta devre dışı kaldı ve geminiz bir limanda mahsur. Panik yok. Gemiyi serbest bırakmak için mahkemeye teminat sunmanız gerekir. Bu teminat alacaklının hakkını güvence altına almalıdır. Mahkeme, bu güvenceyle alacaklının parası güvende, gemi gidebilir dediği an, geminiz serbest kalır.
En yaygın ve en basit yöntem elbette nakit teminattır. Nakit teminat, mahkemenin belirlediği tutarı doğrudan vezneye veya banka hesabına yatırmaktır. Bu en kesin ve en hızlı çözüm yoludur. Çünkü parayı gören mahkeme ve alacaklı, alacağının garanti altında olduğunu anlar ve itiraz etmez. Ancak bu yöntemin en büyük dezavantajı, çok büyük bir nakit çıkışı gerektirmesidir. Nakit paraya bir alternatif olarak banka teminat mektubu sunabilirsiniz. Bu, en yaygın kullanılan yöntemlerden biridir. Gemi sahibi kendi bankasına gider ve teminat mektubu talep eder. Banka, kredibilitenize ve hesabınızdaki paraya veya teminatlara bakarak mektubu düzenler. Bu mektup, bankanın mahkemeye verdiği bir sözdür. Eğer siz ödemezseniz banka ödemeyi garanti eder. Bu tüm parayı bloke etmek yerine, bankaya sadece bir komisyon ödemeniz açısından daha iyidir. Ancak bankalar karşı teminat isteyebilir. Hesabınızda para bloke etmek, mal varlığınıza ipotek koymak. Bir diğer seçenek ise, özellikle alacaklının rızasıyla, özel bir kefalet senedi sunmaktır. Veya bir teminat sigortası sunabilirsiniz. Genellikle özel finans kuruluşları veya sigorta şirketleri sağlar. Hangi teminat türünün en uygun olduğunu seçmek, diyelim ki geminizin tutuklandığı haberini aldınız. Öncelikle derin bir nefes alın. Şimdi, sistematik hareket etme zamanı. İlk ve en kritik adım, geminin tutuklandığı ülkede, deniz hukuku konusunda uzmanlaşmış iyi bir yerel avukat bulmak olmalı. Sakın kendi ülkenizdeki avukatınızla bu işi çözmeye çalışmayın. Çünkü her ülkenin hukuk sistemi ve prosedürleri birbirinden farklıdır. İyi bir avukat, size sadece hukuki danışmanlık yapmakla kalmaz, aynı zamanda sürecin nasıl işleyeceği, ne kadar süreceği ve ne kadar maliyeti olacağı konusunda gerçekçi bir yol haritası çizer. Avukatınızı tuttuktan sonra ikinci adım, durumu analiz etmektir. Avukatınız, mahkemeden tutuklama kararını temin edecektir. Avukatınız, alacaklının iddialarını içeren dosyayı da temin edecektir. Bu belgeler incelenir, alacaklının talebi haklı mı? Talep edilen miktar gerçekten fahiş mi? Tutuklama kararında usule aykırı bir durum var mı? Avukatınızla birlikte bu olasılıkları değerlendirip bir strateji belirlemeniz gerekir. Stratejiyi belirledikten sonra sıra teminat sağlama sürecine gelir. Eğer banka teminat mektubu yolunu tercih edecekseniz, derhal kendi bankanızla iletişime geçmeniz gerekir. Bankanız, sizden tutuklama kararını isteyecektir. Bankanız, sizden avukatınızın görüşünü isteyecektir. Bankanız, sizden şirketin finansal durumunu isteyecektir. Teminat hazırlandıktan sonra, avukatınız bunu mahkemeye sunar. Mahkeme, teminatı inceler ve uygun olduğuna karar verirse, geminin serbest bırakılması için bir tahliye emri düzenler. Bu emir, liman başkanlığına iletilir ve gemi nihayet limandan ayrılabilir. Teoride, her şey ne kadar basit görünse de, gemi tutuklama sürecinin pratiği genellikle zorluklarla doludur.
Karşılaşabileceğiniz en büyük zorluklardan biri zaman faktörüdür. Özellikle farklı saat dilimlerinde çalışırken işler iyice karmaşıklaşır. Düşünün ki geminiz Uzak Doğu'da bir limanda tutuklandı. Siz Türkiye'desiniz. Mahkemeler sadece mesai saatlerinde çalışıyor. Hafta sonu araya giriyor. Resmi tatil araya giriyor. Geminiz limanda beklerken her geçen saat sizin aleyhinize işliyor ve binlerce dolar zarar yazıyor. Bir diğer yaygın sorun ise bürokrasidir. Özellikle bazı ülkelerde devlet dairelerinin yavaş çalışması ve karmaşık prosedürler süreci bir kabusa çevirebilir. Mesela bir keresinde bir gemi sahibi, cuma akşam üzeri mahkemeden tahliye emrini almayı başarmıştı. Ancak karar liman başkanlığına ulaştığında mesai bitmişti. Pazartesi sabahına kadar beklemek zorunda kaldılar ve bu iki günlük gecikme on binlerce dolara mal oldu. Bu tür bürokratik engelleri aşmak için yine o limanda tecrübeli ve bağlantıları olan bir yerel acente ve avukatla çalışmak gerçekten fark yaratır. Dil ve kültür farklılıkları da süreci zorlaştıran önemli etkenler arasında. Yabancı bir ülkenin hukuk dilini anlamak zaten zorken, bir de işin içine kültürel farklılıklar giriyor. Pazarlık usulleri, iş yapış şekilleri, hatta mahkemeye karşı takınılması gereken tavır bile ülkeden ülkeye değişebiliyor. Son olarak, alacaklı tarafın kötü niyetli davranışları da işleri yokuşa sürebilir. Bu tür durumlarda soğukkanlılığınızı koruyup tamamen hukuk zemininde kalmak önemlidir. Toparlayacak olursak, bir geminin tutuklanması, özellikle de P and I sigortanızın kapsamadığı bir durumda, her gemi sahibinin karşılaşabileceği en stresli ve maliyetli krizlerden biridir. Bu, sadece finansal bir darbe değil, aynı zamanda operasyonel bir felç ve ticari itibar için ciddi bir tehdittir. Ancak bu durum dünyanın sonu değildir. Doğru adımlar atıldığı takdirde kriz yönetilebilir ve gemi en kısa sürede tekrar sefere dönebilir. Unutmayın, panik en büyük düşmanınızdır. Bu süreçteki en önemli ders hazırlıklı olmaktır. Her gemi sahibinin acil durumlar için bir eylem planı olmalı. Planın başında, güvenilir deniz hukuku avukatlarının bir listesi olmalı. Kriz anında avukat aramaya başlamak değerli saatlerinizi kaybettirir. Banka ilişkilerinizi güçlü tutun. Ne kadar hızlı teminat mektubu alabileceğinizi bilin. Ne kadarlık teminat mektubu alabileceğinizi bilin. Finansal B planı sizi birçok gemi sahibinden bir adım öne taşıyacaktır. Pratikte kritik nokta, profesyonellerle çalışmaktır. Yerel avukat, yerel acente, bankanız. Uzmanlıklarına güvenin ve süreci birlikte yönetin. Kendi başınıza pazarlık yapmaya çalışmak ya da bilinmeyen bir hukuk sisteminde yol aramak, genellikle daha büyük hatalara ve daha fazla maliyete yol açar.
Her belgeyi dikkatle inceleyin, her e-postayı dikkatle inceleyin ve avukat onayı olmadan taahhütte bulunmayın. Gemilerinizin pruvası neta, denizleriniz sakin olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video ve bilgilendirme için Congar Hukuk YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.